Hadi açalım. Tata! Claire bu turda çok şanslı. Donat harika görünüyor. Ve çikolata bunu bir üst seviyeye taşıyacak. Evet, çok daha leziz görünüyor. Hmm, ağzımda eriyor. Aa, bu hiç adil değil. Tabii eğer o kendi işiyle ilgileniyorken yumurtayı değiştirmezsem. Bununla. Çikolata kaplı çikolata mı? Bana uyar. Bu muhteşem olacak. Ve neyse ki ben bir çikolata canavarıyım. Gerçek bir yumurta olmadığı belli olmuyor bile. Gel bana. Onu yiyecek misin? Hmm. Ortasında da krema varmış. Ama Claire'in bunu bilmesine gerek yok. İğrenç. İstersen bunu alabilirsin. Deneyebilirim. Yani ne kadar kötü olabilir ki, değil mi? Ay, bu çok komik olacak. Bu kadar yeter mi? Belki de yumurtanın tadını bastırır. Gerçekten yiyecek. Hmm, bayağı değişik. Ama hiç de kötü değil. Bunu daha önce denemediğime inanamıyorum. Geri tepti. Ama ben benimkiyle devam edeceğim. Hayır, daha değil. İyi. İlginçmiş. Kesinlikle çikolataya göre değil. Bu bir meyve değil mi? Belki çikolata kaplı çilek gibi olur. Bundan bol bol istiyorum. Tadı nasıl kötü olabilir ki? Sonuçta çikolata bu. Oo, kabuğu sertmiş. Hmm. Tadı pek de gel... Aa, işte geldi. Çok ekşi. Ee, biraz sos işimi görür. Limon iyi gider. Ah! Hey, onunla ne yapacaksın? İşte bu çok daha iştah açıcı. Ama çikolatayla değil. Hadi bakalım bebeğim. Oo, şu lezzetli çikolataya baksana. Bunun gibi butlardan daha önce de yemiştim. Daha bir sürü var. Keşke üzerine serpecek kuru yemişlerim olsaydı. Claire sonunda delirdi mi ne? Mükemmel. Hepsi benim için. Onları gerçekten yemez değil mi? Evet, yermiş. Güzel bir guacamole gibi oldu.
Bütün kovayı yiyeyim mi? Claire! Oraya bütün bir tavuğu sığdırabilirsin. Yenebilse kemikleri de yerdim. Tamam, bir tane daha. Çiftler çiftler. Canavar gibi yiyorsun. Çok aç bir canavar. Doymadın mı Claire? Sanırım artık doydum. Belki de biraz ara vermelisin. Korkunç. Bir sonraki, hadi aynı anda açalım. Ne? Brokoli mi? Hiç adil değil. Vay canına, bana karpuz geldi. Karpuzumun şerefine dans edeceğim. Görünüşe göre ben güzel bitireceğim. Her neyse. Ha, bir fikrim var. Hadi bakalım brokoli, çikolataya gir bakalım. Çikolata beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı. Afiyet olsun. Ee, tadı çok güzel. Hmm. Gerçekten mi? Güzel mi? Brokoliyi severim. Değişmek ister misin? Olur sanırım, madem ısrar ediyorsun. Evet, kesinlikle işe yaradı. Onu kandırdım. Yaşasın karpuz ve çikolata. Bunun brokoliden daha iyi olacağı kesin. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Oo, bu mükemmel. Bayıldım. Lezzetli brokoli zamanı. Vay canına, bu harika olacak. Bir dakika. Bu hiç güzel değil. Hatta korkunç. Hiç pişman değilim. Benimle değiştiğin için teşekkürler. Of, beni oyuna getirdiğine inanamıyorum. Brokoli ve çikolata hiç yakışmıyor. Hadi bakalım yeni bir tur. Oh, neyse ki bu sefer güzel bir şey geldi. Makaron, makaronu çok seviyorum. Vay canına, bu harika. Bir dakika. Bu koku nereden geliyor? Benden mi geliyor? Çoraplarım mı kokuyor acaba? Ee, kokuyu ben de aldım. Sanırım senin tabağından geliyor. Evet, kesinlikle bunun altındaki bir şeyden. Açmaya gerçekten korkuyorum. Oo, bu küflü ve kokulu bir peynir. İnanamıyorum, çok keskin kokuyor. Senin adına üzüldüm ama bana çıkmadığı için mutluyum. Makaronlarımı çikolataya batırmanın zamanı geldi.
İşte istediğim buydu. Bunun tadı harika olacak. Hmm, çıtır çıtır ve şekerli. Ahtapot ve biber buna değdi. Ah, sanırım bu pis kokulu peyniri denemek zorundayım. Ama doğru teçhizata ihtiyacım olacak. Önce güvenlik. Bunu hep söylerim. Belki de göz küreleri gibi güzel olur. Çok fazla çikolatayı batırmam gerekecek. Of, umarım bu kadar yeter. Hadi halledeyim şu işi. Hey, aynı göz küreleri gibi güzelmiş. Öyle diyorsan öyledir. Ben makaronlarımı tercih ederim. Hazır mısın? Oo, üzgünüm, bunu açmam lazım. Hmm, bu ne kabalık. Lizzie, Lizzie. Hemen döneceğim, üzgünüm. Öyleyse bekleyeyim bari. Ölün zombiler. Eğlence başlasın parti severler. Ah, şu ölü deriler. İşte oldu. Hala gelmedi. Bu kadar beklemek yeter. Ha? Ha, bu gerçek dışkı değil, değil mi? Ha, bu çok iğrençti. Onunkinde ne varmış? Oh, en sevdiğim çikolata. Bana da bu mu düştü? Lizzie'ye bir ders vereceğim. Hadi bakalım. Bunun güzelce erimesi lazım. Bakalım. Evet, kesinlikle hazır. Şurada küçük bir delik açsam yeter. İşte kırptım. Gerçekten de erimiş. Biraz tadına bakayım. Bunu o şeye çevirmeden önce. Yani işte o şeye. Çikolata çok işlevseldir, değil mi? Bu güzel öbek işimi görür. Harika görünüyor. Sanırım Lizzie geliyor. Doğal davran. Ah, çok özür dilerim. Ha, sorun değil. Şunları açalım bakalım. Ne? Biri tabağıma mı pislemiş? Bu numara gerçekten de işe yaradı. Üzülme Lizzie. Bendeki şirin aslında, değil mi? Aa, senin olsun. Bu ne? Değişmemiz gerektiğini söylüyor. Neden bunu yapmak istesin ki? Tina?
Çok lezzetli görünüyor değil mi? Afiyet olsun. Sanırım kusacağım. Lütfen şunu yemeyi bırak Tina. Yüzümü buna gömmek istiyorum. Sen aklını kaçırmışsın. Bu sana telefondan uzak durmayı öğretir.